Evet, herkese merhaba. Tekrar beraberiz. Yine bir ara verdik. Bu aranın sebebi bu sefer hasta oldum. Uzun bir hastalık süreci geçirdim. Ama şu an iyiyim ve tekrar sizlerleyim. Şimdi bazı gelişmeler oldu. Discord sunucusu açtık. Orada birbirimize sorular soruyoruz. Cevaplar, cevaplarını veriyoruz. Kuşlarımızın fotoğraflarını paylaşıyoruz. Güzel bir ortam oldu. Şu an az kişiyiz. on on beş kişi kadar. Fakat hepinizi bekliyoruz. Oraya gelirseniz benimle de iletişime geçebilirsiniz ve diğer papağan sahipleriyle de iletişime geçip birbirlerinizle soru cevap alışverişinde bulunabilirsiniz ve kuşlarınızın fotoğraflarını paylaşabilirsiniz. Onu da Discord'un linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan Discord'umuza ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz de her zaman için açıklama kısmında bulunuyor. Yorumlar kısmına da sabitlerim diye düşünüyorum bu sefer, unutmazsam. Gelelim bugünkü konumuza. Bugünkü konumuz kuşların evcilleşmesine engel olan şeyler. Bu anlattıklarım evcil kuşlar için geçerli olacak. Dur oğlum, sakin. Sakin. Şimdi ben önüne bir kapağın içine su koydum. Suyu çok seviyor. Onu böyle kandırıyorum video çekerken. Yoksa sıkılıyor, gidiyor, geliyor falan. Kovalamaca başlıyor evin içinde. Uğraşmamak için böyle bir şey koydum. Onun da hoşuna gitti sanırım. Böyle suyla oynasın o. Şimdi kuşlarımızın evcilleşmesine engel olan şeyler tabii ki var. Farkında olmadan yaptığımız şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim biraz. Bu bahsettiklerim de tüm evcil kuşlar için. Oğlum suyu şöyle getirelim. Beraber oynayalım şöyle. Al. Şimdi birincisi yaklaşım. Kuşlarımıza yaklaşım çok önemli. Stresli, yüksek sesle ve ani hareketlerle yaklaşırsak ve bunu sürekli yaparsak kuş bizi her gördüğünde tedirgin olur ve alışması zor olur. Evcilleşmesi zor olur. Bunlar da bizim için üzücü oluyor ve sorular kısmında sürekli yazıyorsunuz. Belki de bu anlattıklarımdan bazılarını yapıyorsunuz. Bunları da yapmayın. Dur suyu şöyle getirelim. Burada oyna. Allah, suyu döktü. Şimdi dediğim gibi ani hareketlerle ve yüksek seslerle kafesine yaklaştığımız zaman bu strese sokuyor. Ayrıyetten kafesin yerini sürekli değiştirmek de o kuşu strese sokuyor. Kafes sürekli sabit bir yerde kalsın. Stressiz bir ortamda bulunsun. Yani sürekli yabancıların girip çıktığı, görmeye alışık olmadığı kişilerin girip çıktığı bir yer olmasın. Bu da onu yabancı bir yerdeymiş gibi hissettirip strese sokabilir ve evcilleşmesine engel olur. Ek olarak dışarı çıkarmamak, evin içinde gezdirmemek, sizlerle sosyalleşmesini sağlamamak da evcilleşmesine engel oluyor. Yani buna bir yabani hayat yaşatmış oluyorsunuz kafesin içerisinde. Bu da onu sıkıntıya sokuyor. Aslında hepimizin bildiği şeyler fakat göz ardı ettiğimiz şeyler olabiliyor. Kuşlarımızın evcilleşmesine engel olan şeyler. Özellikle ilk aldığımız zamanlar hemen avcumuzun içine almak, sevmek. Bunlar tabii ki hayvanı strese sokuyor. Bu hem ilk aldığımız için hem sonradan için de geçerli. Sürekli avcumuzun içine almak, sevmeye çalışmak, avcumuzla yaklaşmak bunları kesinlikle strese sokuyor ve evcilleşmesine engel oluyor hayvanın. Elimizle müdahale etmiyoruz. Yani bu bir alışma süreci gerçekleşene kadar zaten alıştıktan sonra siz de böyle sağda solda videolarda görüyorsunuzdur. Kafasını okşayanlar, avcunun içine alanlar, sarılanlar. Bunlar tabii ki gerçekleşiyor. Ama öncesinde Güzel bir alıştırma sürecine ihtiyacı var. Eğer siz direkt bunları yapmaya kalkarsanız bir daha hiç yapamayabilirsiniz. Bu yüzden de zaten alıştırma videolarım var, yapmanız gerekenler var, soru cevap videolarım var. Onları izlerseniz size yardımcı olacaktır. Kuşunuzu dışarı çıkarmak, bazıları soruyor bana, abi dışarı çıkarayım, balkona koyayım, işte tasma takayım kuş tasmalarından. Kesinlikle yapmayın, strese sokar, evcilleşmesine engel olur. Bu hayvan ne kadar az stresli ve güvende hissederse o kadar evcildir. Bunu unutmayın. Sürekli bunları yapmaya çalışmayın. Dışarıya çıkarayım, balkona sürekli götürüp getireyim, başka ortamlar tanıtayım, sürekli git gel yapayım, gezdireyim. Bunlar kesinlikle evcilleşmesine engel oluyor. Bu işte biraz sabırlı olmak lazım. Özellikle yeni aldığımız papağanlar için. Yani en azından bize alışması için beş altı ay süre vermeliyiz. Tamamen istediğimiz şekilde alışması için. Daha sonra istediğimiz şekilde davranabiliriz zaten. Bu bir zararı olmaz ama en başından bu şekilde davranırsak kesinlikle evcilleşmesine engel oluyor. Şu an benim papağanım on yaş civarında ve dışarıyı hiç bilmiyor. Şu an on yaşında ve bana alışık olmasına rağmen ben bunu bir gün dışarı çıkarayım, kesinlikle strese giriyor ve o gün bize karşı biraz yabancılaşıyor. Yani küsüyor gibi davranıyor. Hatta şöyle bir şey anlatayım. Biz evimiz taşınırken benim papağanım biliyorsunuz gazetenin altına girip yatıyor. Orada vakit geçiriyor, uyuyor. Evimiz taşınırken o etraftaki taşınma sesleri, stresi, dışarıdan başka bir eve geçmesi falan, yaklaşık iki gün gazetenin altından çıkmıyor hayvan. Yani adapte olamıyor. Strese giriyor, yem yemiyor. İki sonradan biz onu yavaş yavaş alıştırarak çıkarıyoruz. Böyle tekrar devam ediyoruz. O yüzden bunları yapmayalım. Kesinlikle stres bizim düşmanımız olsun bu konuda. Yeminin suyunu eksik etmeyelim kesinlikle. Suyu pislenmişse, su kabı pislenmişse bunları değiştirelim. Yem kaplarını sürekli kontrol edelim. Altını temiz tutalım. Güzel bir ortam yaratalım ona. Böylece huzurlu bir şekilde devam etsin. Evcil bir ortamda olduğunu hissetsin yani. Mesela ben eve misafir geldiği zaman, kalabalık bir misafir veya az bir misafir, papağanım onları tanımadığı için strese giriyor, kafesin içinde, kafesin içinde huzursuzlanıyor. İşte sağa sola yürüyor, huzursuz olduğunu belli ediyor vesaire. Hemen gidip onu böyle başka odaya götürüyorum. Işığını da kapatıyorum. Yani ona huzurlu bir ortam sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu anlattıklarımı uygularsanız zaten hani kesinlikle özellikle yeni alınan ve yavru alınan papağanlar için işinize yarayacaktır. Evcilleşmesi daha kolay ve alışması daha kolay olacaktır. Bu söylediklerim zaten bütün tür kuşlar için de geçerli. Şu an videoda böyle pır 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 böyle ekran oynuyor. Onun sebebi de kameramla ışığın uyumsuzluğu. Onu da işte başka bir ışık aldığım zaman düzelteceğim. Şimdilik kusura bakmayın. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. İşinize yarar. Yeni videolarla görüşmek üzere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınızı da aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.